Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sudan'da çatışan ordu ve HDK 72 saatlik ateşkesi kabul etti. Değerli izleyenler, ordudan yapılan açıklamada Silahlı Kuvvetler Suudi Arabistan ve ABD'nin kolaylaştırdığı Cidde görüşmeleri kapsamında insani yardımların sağlanması için 72 saatlik bir ateşkes teklifini onayladığı ifadesine yer verildi. Ateşkes süresince insani yardımların ulaştırılmasını kolaylaştırmak için çalışacağı bildirilen açıklamada, ülkemizdeki krizi çözmek için Suudi Arabistan ve ABD'nin arabuluculuk çabalarını takdir ediyoruz denildi. Açıklamada tarafların ateşkes süresince savaş uçakları ve insansız hava araçlarını kullanmaktan, topçu ateşçisinden ve herhangi bir askeri ikmal faaliyetinden kaçmayacağı ve insani yardım çalışmalarını kolaylaştıracağı belirtilmişti. HDK'nın sivil bir hükümetin ardından yaklaşık 10 yıla yayılan bir süreçte bunu kabul edebileceğini açıklamasıyla başlayan söz savaşı ve gerginlik, 15 Nisan sabahı taraflar arasında gerçekleşen Hartum ve çeşitli şehirlerde silahlı çatışmaya dönüşmüştü. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.